Herkes Total Enerji istasyonlarında. Neden acaba?
Bir kere kahvesi bir güzel. Çekirdekler taptaze.
Peki ya siz gençler?
Bir güzel doyuyorum.
Ama tadına doyamıyorum.
Şekerim, ben bu yeni nesil enerjiye bayılıyorum.
Biz de size bayılıyoruz. Her damak tadına uygun çeşit çeşit bir güzel lezzetler ve taptaze çekirdeklerden demlenen bir güzel kahveler için siz de Total Enerji istasyonlarına gelin. Her yolculukta enerjinizi bir güzel yenileyin.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, çok iyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Siz?
Teşekkür ederim. Kübra taşındı biliyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Taşınana kadar da zaten yalanlarıyla 3 aydır taşınıyor.
Ama çok da yorgun döndü taşınmadan.
Ya şekil şükür değil. Abi bak, ben sana bir şey söyleyeyim.
Enerjisi bu aralar biraz düşük.
Kadınların bu hayatta en sevmediği şey taşınmak.
Heh. Tabii.
Tamam mı? Taşınmak aslında o kadar sıkıntılı bir şey artık, özellikle bu zamanda. Çünkü geliyorlar tık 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 tık. Hayallerine kavuştu.
Kavuştu.
Sen de çok mutlusun komşu olduğumuz için.
Tabii ki, tabii ki. Çok inanılmaz mutluyum.
Geçmiş olsun.
Ben dün mesela 25.000 adım attım.
Geçmiş olsun.
Kübra'nın mesela adım sayacına baksan 600 falan çıkar veya çıkmaz.
Sevmiyor. Yürümeyi de sevmiyor.
Ya o zaman niye taşındın yani bizim tarafa?
O da doğru.
Çünkü hani karşı tarafın en büyük özelliği sahilde yürüyüştür abi.
Evet.
Kendine getirir insanı ama maalesef diyecek ki ev taşıdım, çok yorgunum.
Çok çok net.
Dün akşam bir işim düştü ona, aradım, saat 9.30'da uyumuş.
Asla yapmaz. Uyumuştur.
Ve kaçta döndü biliyor musun? Bir gün sonra öğlen 11.30'da.
Evet. Biz de konuştuk ama detay vermeyeceğim burada.
Ya işte yalan dolan hep ya. Neyse devam et Kübra.
Başlıyorum.
Başla başla.
Hakan, Mustafa sence en iyi taraftar grubu olarak kimi söyler?
Evet. Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Türkiye'de. Beşiktaş, Bursaspor, Eskişehirspor.
Doğru mudur?
Değil. Konyaspor, Eskişehirspor, Göztepe. Bence. Hakan bir numaraya çarşıyı yazar.
Tabii.
Beşiktaş çarşıyı yazar. Bence Göztepe'yi hatırlamadı, Göztepe'yi yazardı. Göztepe demez misin? O zaman şöyle söyler. Bursaspor, Sakaryaspor.
Tamamen yanlış.
Tatangalar ve
Beşiktaş 1, net Eskişehirspor 2, 3. Kafamda böyle soru işaretleri var ama Tatangalar.
Tatangalar.
Sakarya.
Evet.
Göztepe'yi almanı beklerdim ama.
Çok çok başka. Ne?
Göztepe'yi almanı beklerdim ben de.
Göztepe'yi şöyle, Göztepe'nin maçına gittim tabii de Sakarya'ya çok çok gittim. Eskişehir'e her hafta gidiyordum. Eskişehirspor taraftarının yanında çok oldum ve çok seviyorum onları.
Çok iyiler. Çok iyiler.
Ya Göztepe'nin muazzam bir taraftarı var tabii ki ama yeni stadyuma inan daha hiç gitmedim. Bir kere de gitmedim. Yok, yalan olmasın. Hiç gitmedim. O yüzden
Ben de Göztepe 1 mesela. Göztepe 1.
doğrudur. Ben gitmediğim için tamamen şeyden söylüyorum.
Müthiş tribün. Müthiş tribün. Türbüncülük. Türbüncülük öyle bir şey. Büyük takımların kaybettiği ivmeyi Göztepe taraftarı kazandı. Marşları, şarkıları harika. Tribünler harika.
Ben Kocaeli'yi hep çok merak etmişimdir.
İnşallah böyle devam eder.
Çok överler Kocaeli'yi.
Sakarya çok daha iyi.
Sakarya bambaşka bir şey. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani tamam hani biz bunları böyle çok şey yapıyoruz da ben Partizan Kızılyıldız maçına gittim. Yani oralar falan bambaşka.
Oy. Evet.
Yani bizimkiler yanına mukayese edilemeyecek taraftar
Edilemez.
Onların basket maçları da çok fena oluyor, çok ateşli oluyor.
modeli. Panathinaikos'un Horgo Mogiko muydu neydi o işte onlar falan Horgo bir şeydi. Neydi abi gittik biz Panathinaikos basket maçına.
Mesela dikkatim
Arkadaş o ne ya? O zaman şey vardı. Hoca Obradovic'te biz gittiğimizde. Ama arkadaş ne tribün yapıyorlar ya. Uf. O şarkıyı bir ağızdan bir başladılar abi. Bakıyorsun abi böyle deli gibi bir şey yani. Bambaşka bir seviye orası.
Fas'ta da çok acayiptir tribünler.
Casablanca.
Casablanca. Raj Casablanca. Müthiş tribünleri vardır.
Peki.
Almanya Ligi'nden uzak durun, ikinci liginden evet.
Evet.
Sence Mustafa'ya göre yurt dışında oynamış en kariyerli Türk futbolcu kimdir?
Rüştü Rençber.
Doğru mudur?
Hamit Altıntop. Schalke, Bayern Münih, Real Madrid, Galatasaray.
Hakan kim söyler?
Hakan kimi söyler? Hakan orada enteresan bir isim söyler. Bir kere Rüştü Hoca'yı söylemez diye tahmin ediyorum. Rüştü Hoca'nın sadece Barcelona'sı var. Maç sayısı çok az. Ardından Frank Rijkaard, Victor Valdes'i, 18 yaşındaki Valdez Rüştü Hoca'nın yerine geçirdi. Rüştü Hoca müthiş kariyerliydi. Tugay Hoca'yı söyleyebilir ama çok geç gitti. Hamit Altıntop'u söylemez. Arda Turan der.
Evet Arda Turan.
Arda Turan.
Gerçekten Arda Turan bu arada yani. Arda Turan'a bir de Arda Turan'ın çok hatası var. O dönemlerde müthiş hataları var. Şimdi çok iyi bir profil sergiliyor teknik direktörlükte ama büyük futbolcuydu. Ve Atletico Madrid'de başardıkları çok başka. İşte o zaman işte Barcelona'ya gittiğinde işte hava yolları şirketiyle gidiyor, işte onun için alıyor Barcelona falan değil. Büyük futbolcuydu Arda Turan.
Evet.
Ve gerçek anlamda büyük futbolcuydu. Çok da büyük işler yaptı. Ama tabii yani yaşadığı, yaşattığı olaylar üzücüydü. Artık onlar geride kaldı ama çok büyük futbolcuydu.
Hakan sence Mustafa milli takımda atılmış en iyi gole hangi gol der?
Evet. Selçuk attı Konya'da, onu söyler. Letonya'ya son dakika attığı gol. Avrupa Şampiyonası'na gittiğimiz goldür.
İzlanda'ya.
Ha İzlanda'ya pardon.
İzlanda'ya. Ya o gol mükemmel bir goldü de. Benim bir numaram 2002 Hasan Şaş Brezilya maçı.
Bravo.
Sol çapraz müthiş goldü be Hakan.
Evet güzel gol. Benimki o değil ama.
Çok güzel goldü.
Herkes buna genelde 2008'i söyler ama
Hakan Gündoğar da Nihat Kahveci'nin attığı golü söyler.
Vallahi bravo.
O son dakika Peter Cech, evet.
Müthiş. Çeh! Ne astı be.
Sağ ayağının içi plaseyi köşeye, evet.
Ya bir de şöyle bir şey. Nihat Kahveci de mesela Arda Turan dedik ama Nihat Kahveci de yani böyle bir futbolcu çok nadir görülür. Mesela ben hala Nihat tarzında bir santrafor diyemezsin.
Sociedad Villarreal.
Forvet diyemezsin. Kanat diyemezsin. En tehlikeli futbolcu stiliydi Nihat.
Evet.
Bir şutlar atardı. Oyunu müthiş okurdu. Çok iyi futbolcuydu ya.
Sociedad'da Kovacevic'le ligi sirkelediler çok acı.
Of. Peki arkasında kim vardı?
O kadroda Sociedad kadrosu. Çok güzel bir soru sordun. O kadroyu ezbere biliyordum biliyor musun?
Bak bir arkasında öyle bir futbolcu vardı ki Valeri Karpin diye.
Evet, evet. Karpin. Muazzam bir topçuydu. Valeri Karpin müthiş topçuydu. Ben onun kadar soğuk, evet.
Yani Nihat'la Kovacevic'e beslediği kadar ben sana şöyle söyleyeyim. Kendi çocuklarını beslememiştir bak Valeri Karpin.
Ve buzdolabı gibi bir adam yani.
Buzdolabı ama müthiş futbolcuydu ya.
Ruhsuz ama topçu. Büyük topçuydu.
Bir tane daha vardı da o yanlış hatırlamıyorsam Celta Vigo Mostovoy vardı.
No.
Of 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 of.
<laughs> Evet. John Benjamin Toshack teknik direktör bu arada Sociedad'da.
Tabii.
Açıklamasını biliyor musun? Beşiktaş'tan Real Madrid'e gitti. Gönderildi. Sociedad'ı neden kabul ettiniz dediler. Bu kadar çok parası olan bir kulübün bu seviyelerde olmasına gönlüm razı olmadı dedi. Yani hocaya büyük para vermişler.
İyi hocaydı John Benjamin Toshack. Tabii canım.
<laughs> Galli.
Yani Nihat abinin o golü bambaşka bir şeydi ya. Çok çok iyi goldü.
Çok iyi gol.
Peki Hakan.
Evet.
Mustafa sence dertlendiğinde kimi dinliyordur?
Abi bu antin kuntin şeyler bunlar ya. Vallahi billahi bu saçma sapan. Gider şimdi Mozart der. İşte ne bileyim sana İtalyan bir şarkıcı söyler. Geçen Kolombiya Milli Marşı mı dedi bir şey dedi böyle. Antin kuntin. Yani hakikaten saçma sapan bir şeyler dinliyor abi. Ya sen Konyalısın, ne dinleyeceksin? Örnek veriyorum sana. Ya mesela Neşet Baba'yı dinlemen lazım, anladın mı? Konyalıysan çünkü hani o yöre şeydir abi yani Neşet Babacıdır. Hepimiz Neşet Babacıyız da yani ne bileyim Konya'da büyüdün, Neşet Baba dinlersin yani. Veya Ankara havası dinlerler biliyor musun Konya'da? Mesela o eski serçeler, hala serçe vardır mesela Konya'da. Veya Murat 131'lerde mutlaka bir Ankara havası kaset vardır abi o şeyin içinde, arabanın içinde. Yani başka bir seviyedir o. Ama bu bak şimdi ne söyleyecek inanamayacaksın yani. Saçma sapan yabancı birisini söyleyecek.
Hadi bir Güllü de de bir utansın ya.
Antin kuntin söyle.
Bir Güllü de bir Yıldız Tilbe de.
Tahminlerini söylemedi ama.
Yabancı ya, yabancı saçma sapan bir şey yani.
Tahmin. Yabancı.
Ha tabii ki adamlar saçma sapan değil de yani bizim örf ve adetimize uygun olmayan, Konya'da yetişmiş, 25 yaşına kadar Konya'da kalmış bir adamın dertlendiği zaman ne bileyim Michael Jackson, ne bileyim Rihanna falan böyle, ya dinlemesi bana göre saçma abi.
Dinlemiyordur bence ya.
Evet alalım.
Emre Rodriguez falan.
Abi gidiyorum ya. Yeter bu ne ya? Emilio Rodriguez'miş, oymuş, buymuş.
Ama sorunun cevabı o.
Manyak mısın nesin abi ya?
<laughs>
Ne dinliyorsun abi sen? Mesela Allah aşkına dertlendin.
Gerçekten bir şey söyle.
Çok büyük dertlendin.
Bir şey söyleyeyim.
Yengeyle kavga ettiniz. Bak senaryoyu kuruyorum şimdi. Allah korusun tartıştınız. Gittin, sahildesin, taktın kulaklıklarını. O kulaklıktan çıkan kimin sesi abi? Emilio Rodriguez'in mi?
Abi Mercedes Sosa'da dinliyorum. Aretha Franklin dinliyorum biraz keyiflenmek istiyorsam. Ümmü Gülsüm dinliyorum bak bize yakın Mısır.
Feyruz dinliyorum, Lübnan. Bunlar büyük sanatçılar ya.
Ama Türkiye'ye gelemedik daha.
Ne?
Türkiye'de
Sen Türk dedin mi? Demedin.
Türk demedin.
total karışık.
Total.
Tamam işte bunları dinliyor.
İşte yabancı bilmiş oluyorum.
Ümmü Gülsüm, Flerios bilmem kim, yok Rodriguez, yok işte Onyekuru dinliyor.
Ama muazzam. Ben seviyorum.
Bir şeyler dinliyor. Bu ne abi ya? Abi dertlendiğimde ben mesela niye bunları dinleyeyim abi? Ben manyak hasta mıyım abi? Akıl sağlığım falan bozuk yani.
Hakan Gündoğar'ın ilk üçünü sayacağım. 3'te 3 olacak muhtemelen.
Say. Tamam say.
Hakan Gündoğar çok iyi bir Müslüm Gürses dinleyicisidir.
Tabii ki bir o yani.
Bire yazar. Kibariye'nin iyi müziğini anlamazsın, muazzam yazar.
Sesi inanılmaz.
Oraya bir Ferdi Özbeğen yazabilir mi Hakan Gündoğar?
Yazma Fer. Allah rahmet eylesin yazma.
Yazmaz mısın? Ferdi Özbeğen'in yerine ekleyeceğim isim kim olur diye düşünüyorum.
Söylüyorum.
Ben biliyorum galiba.
Aa, ismi hatırlamaya çalışıyorum ve evet.
Sen kimi diyorsun?
Yıldız Tilbe mi?
Bravo.
Evet.
Ya abi mesela şimdi chat'in altına yazsınlar. Türkiye'de doğup büyümüş bir insan. Dertleneceği zaman. Abi hatalarına bir gece, günahlarına bir nilüfer, sevgisizliğe bir kalp verdim,
Muazzam.
Kap verdim.
artık geri ver. Ya Müslüm Baba bunu söylemiş. Murathan Mungan şiiri şarkı yapılıp o söyleniyor. Emilio Martinez, Onyekuru, işte Guti Hernandez bunları falan dinleyen abi gerçekten Konyalılar
Feyruz.
Ne yaptın?
Allah aşkına gelsinler bunu alsınlar ya. Bunu Konyalılıktan atsınlar ya. Ya samimi söylüyorum ya.
Konya meydanında sallandıracaklar senin yüzünden yakında.
Ama hakikaten böyle bir şey yok. Emilio Martinez, bilmem kim, Rodriguez, yok o Alexander Sallandır. Yani böyle saçma sapan. Tamam baba onlar da dinlenir. Eyvallah. Mesela bir örnek veriyorum, kız arkadaşınla, eşinle bir yere gidersin. Oturursun çok şık bir restorana. Orada çalıyordur. Birlikte mesela böyle alttan alta eşlik edersin. Oradan çıkar gece kulübüne gidersin. Bu insanlar yabancı müzik. Biz de yapıyoruz bunları. Ama arkadaş ben şimdi gideceğim. Bak ben sana şöyle söylüyorum. Ben kız arkadaşımla kavga ettim. Tamam mı? Çok böyle canım sıkkın. İndim mesela sahilde yürüyorum. Kulağımda kulaklık. Abi benim kulağımda olacak insan o sırada Müslüm Gürses olması lazım.
Yok, saygı duyuyorum. Ben ama arda arda
Ondan sonra Mustafa'nın kulakta Emiliano Martinez var.
Emilia Rodriguez bu arada.
Abi affedersin Emilio Rodriguez'i ya. Konuşturma şimdi beni ya. Ayağım çok ağrıdı vallahi.
Tamam. Listemi tekrar sayıyorum.
Sayma abi. Hayır bu liste böyle kalacak abi. Ben Emilio Martinez'ler, Guti Hernandez'ler, Onyekuru'lar, Alexander Sallandır'lar.
Evet.
Bunlar kalsın abi.
Rosa Eskinazi de çok iyi bu arada.
Vallahi kalsınlar.
Rosa Eskinazi önemli.
Ha bak Rose
O Marlene
Biz Güllü
Espinaso'lar, onlar bunlar tabii.
Dietrich muazzam.
bekliyoruz neler diyor ya.
Marlene Dietrich müthiş.
Hakan, sence Mustafa'ya göre Süper Lig'e gelmiş geçmiş en yakışıklı futbolcu kimdir?
Evet. Evet.
Abi çok zor soru ya bu. Abi bize mesela niye bunu soruyorsun ki? Yani biz erkek olarak niye biz yakışıklıdan
Neden seçiyorum?
Olabilir, bana da güzel kadın soruluyor.
Hayır canım, ben hiç kimseyi yakışıklı bulmuyorum.
neden seçiyorum ben anlamadım ki yani.
Niye bulayım?
Ya ben sana mesela ben
Nasıl?
Hiç bulmuyorum.
söyleyeyim, ben şimdi Mustafa abi şimdi çok göreceli bir şey olduğu için mesela ben sana sayayım. Bence Emre Aşık çok yakışıklı bir çocuktu. Çok yakışıklı futbolcuydu. Vedat İnceefe vardı zamanda. Siz bunların hiçbir tanesini hatırlamazsınız tabii. Bir de mesela Türkiye'de oynayan dedin değil mi?
Hı hı.
Bir de mesela ben hani beraber muhabirlik dönemimden çok yakından gördüğüm, sürekli zaman geçirdiğimiz için Federico Giunti diye bir herif vardı. Baba adam baktığın zaman, şimdi fotoğraf gelecek ekrana Giunti'nin. Böyle çok yakışıklı demezsin. Arkadaş bir karizması vardı. Bir gün uçağa biniyoruz. Beşiktaş'ta deplasmana gideceğiz. Takım da bayağı şey yani. Ağır bir takım. Ağır abiler var işte. İlhan Mansız var. Sergen abiler falan filan var. Abi manken grubu geliyor. Abi herkes Giunti'ye bakıyor. O zaman ilk kez pantolonun ağını alıp böyle tight gibi pantolonlar var ya. Onlardan giymiş ama adama o kadar yakışıyor ki her şey. Çuval giyse yakışırdı. Müthiş bir karizması vardı mesela.
Merak ettim, bakacağım.
Federico Giunti'nin. Çok yakışıklı adamdı. 3 o derim yani ama Mustafa'nınkini bilemem ben şimdi. Bu göreceli bir şey.
Tamam. Ben
Mesela bana en güzel voleybolcuları soy. Ben hepsini sana tık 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 sayayım.
mesela sayayım. Ali Rıza Sergen Yalçın, Rıza Çalımbay, Recep Çetin.
Yakışıklı.
Üçlüm.
Devam edelim.
Türkiye'ye gelmiş en fiyasko futbolcuya kim demiştir Mustafa?
Abi şimdi üç büyüklerden mi? Anadolu'da da var.
Bu fiyasko genelde üç büyüklerden olur yani.
Çok var.
Diğerlerinin maddi olarak da bütçesi
Vallahi çok iyi futbolcuydu Tabata demiştir. Yani büyük futbolcuydu Tabata ama Beşiktaş'ta fiyasko oldu.
hepsinin içinde.
Tabii. Yani adamı büyük yedik.
Doğru mu?
Tabata hayranıydım. Beşiktaş tribünlerinin protestolarını hayatım boyunca anlamadım. Ben günümüzden Immobile derim fiyasko.
Ha günümüzde mi var?
Yo, günümüzde var ama total gelmiş geçmiş.
Ha anladım.
Çünkü aklıma ilk gelen Iorfa, Galatasaray'a gelen Afrika Gol Kralı diye
Tabii canım. Ama şimdi Iorfa'nın Google'dan fotoğrafını arasam bile çıkmaz hacı.
çıkmaz. Tabii, evet.
Yani ona öyle bakarsan mesela Falcao da var. Çok büyük bir isim.
Ben Falcao derdim.
Falcao yine attı. Yani sakatlığı falan vermedi ama günümüz için Immobile fiyasko.
Attı attı ama yani vermedi onu. Immobile, ben de o Immobile derim.
Immobile evet, fiyasko.
Çok kötü ya.
Fiyasko. Fiyasko.
Peki. Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı teknik adama kim demiştir Mustafa?
Lucescu.
Doğru mudur?
Değil. Hani çocukluk dönemimiz. Derwall'i o yüzden saymıyorum. Çünkü Türk futbolunda her şeyi değiştirmiş adamdı Derwall. Ama benim tarzını, her şeyini beğendiğim adam, yani katılan az olacak. Ben John Benjamin Toshack, Türkiye'ye gelmiş en değişik yabancı teknik adamdı derim. Bence müthiş özel bir adamdı. Hakan Gündoğar'ın bir numarasında kim vardır? Çok iyi isimler de geldi. Hakan Lucescu demez.
Hiddink demez. Joachim Löw geldi ya bu ülkeye ama bir şey yapamadan gitti. Adanaspor'u falan çalıştırdı Joachim Löw. <laughs> Bilic diyebilir. Hakan, Slaven Bilic diyebilir gibi geliyor. Montella demez.
Bilic'le ilgili bir şey söylemişti Hakan geçen gün. Çok iyi antrenör, çok kötü teknik direktör müydü?
Antrenör.
Öyle bir yorum yapmıştın geçen.
Aynen. Kötü teknik direktör, çok iyi antrenör. Ama ben de Slaven Bilic derim. Neden derim? Çok büyük haksızlık yapıldığını düşündüğüm için derim. Yani Slaven'i, evet bak oyun okumada çok ciddi sıkıntıları vardı. Ondan Beşiktaş'tan sonrası zaten çok parlak bir kariyer olmadı. Ama ben Beşiktaş'la şu anki İnönü Stadı'nda maça çıkmasını Beşiktaş'ın başında çok isterdim. Çünkü taraftarla olan diyaloğu o zaman kulüpte çalıştığımız için müthiş bir bağ vardı. Yani muazzam bir antrenör, çok iyi bir antrenör ama taraftarla birlikte kuracağı bağ ile birlikte bambaşka bir takım haline dönebilir miydi Beşiktaş? Dönerdi diye düşünüyorum. Ama ondan sonrası da zaten Şenol Hoca'nın başarıları geliyor. Sergen Hoca'nın başarısı geliyor. Yani Slaven Bilic evet. Çok insani yönü inanılmaz kuvvetli bir adamdı. Çok severdim.
Trabzon deplasmanı dönüşü Trabzon Havalimanı'nda Önder Özen ve Slaven Bilic'le birlikte çok kısa bir sohbetimiz oldu. Orada Bilic'le birebir tek temasım o zaten.
Bak şimdi bir şey anlatacağım.
Orada sen Bilic'te gece anıların falan var.
O gün ben bu Mustafa'nın dediği günkü olayı anlatıyorum şimdi sana. Maç, onlar Ziraat Türkiye Kupası'nda Rizespor Beşiktaş maçı. Trabzon'dan döndük. Yanlış mıyım?
Yok, ben Trabzon Beşiktaş maçı sonrasındaydı. Rize değil.
Çünkü ben niye yoktuğumu sana şimdi söyleyeceğim. O gün Tolga Zengin. Kulakları çınlasın buradan. Tolga'ya dedim ki abi nerede yemek yiyeceğiz? Dedi ki Hakan'ım dedi. Şeye gidelim. Tolga da bu arada Beşiktaş'ın kalecisi. Tamam mı? Dedi ki dur dedi, hocadan izin alalım. Ben bu arada izin almışım. Ben Trabzon'da bir gece kalacağım. Takım dönüyor. Ben bir gün sonra dönüyorum. Bir arkadaşımla birlikte. Kaptan dedi ki ben de dedi kalacağım dedi. Bir Önder Hoca'dan izin alayım dedi. Abi akşam bizi bir yemeğe götürdü Tolga. Trabzon Araklı'da Etçi Hasan Usta.
Oy.
Bak hayatta unutmam.
Oy. Araklı'da çok güzel restoranlar var.
Ben hayatımda öyle et yemedim.
Lokum değil mi?
Enver Usta pardon. Yerin adı Enver Usta. Ustanın adı Hasan. Ulubatlı Hasan hatta bak lakabı da. O kadar iyi biliyorum. Bak söyledin ya şimdi ağzımın suyu aktı biliyor musun? O günü hatırlıyorum çünkü. O günü çok iyi biliyorum.
Araklı'da çok iyi et yapıyorlar.
Abi ben böyle bir şey Araklı'da abi şu anda olsa var ya bak sana şöyle söyleyeyim 2,5-3 kilo falan et yerim yani. Ben böyle bir şey görmedim. Bak görmedim ya. Giden varsa Araklı'ya mutlaka bulsun Enver Usta'yı. Böyle bir şey olamaz ya. Ya abi o yani O şeyin içinde of, o kadar ağzımın suyu akıyor ki konuşamıyorum. Saçın içinde
Galiba fazla acıktık. Evet.
ekmek var ya, koyduk ekmekleri, o yağ çekti. O.
Böyle hafif biberli domatesli falan.
Abi sen ne anlatıyorsun ya? Ondan sonra Cüneyt'i götürdüm. Cüneyt Şen'i o gece hastaneye gittik.
Cüneyt Şen. Tabii.
Bir sonraki geldiğinde ben o zaman işte iki sene sonra A-Spor'a geçtiğimde Cüneyt'le birlikte bir deplasmana gittik. Yine aynı yere gittik. Cüneyt'i hastaneye kaldırdık gece. Çünkü dükkanı yedi. Dükkanı yedi yani. En son çatalı falan kemiriyordu. O kadar lezzetliydi yani. Evet, son soru. Allah aşkına güzel bir şey.
Mustafa'nın favori çorbası nedir?
Ha. Bamya çorbasıdır. Herhalde Konyalı artık çüş yani. Çüş. Oha! Yani.
Yanlış galiba.
Fransızların
Sana ya. Ben gidiyorum ya.
<laughs> bamya çorbası diyecektim oğlum.
Fransız diyor. Ya bamya çorbası diyeceksin tabii oğlum.
Bamya çorbası diyeceğim zaten. Gene
Allah Allah.
Hakan'ın sabrının sınırlarındayız.
<laughs> Fransızlar ne anlar çorbadan. Bamya çorbası, 2 numarada arabaşı çorbası. Hakan Gündoğar'ın 1 numarası da %100 bamya çorbasıdır diye tahmin ediyorum.
Değil. Değil abi. Sarımsak çorbası.
O ne ya?
Hiç içmedim.
Hiç.
Mutlaka için.
Allah Allah.
Bak sarımsak çorbası nasıl yapılıyor size söyleyeyim. Köy ekmekte.
Bak antin kuntin şeyler. Beni eleştirir durmadan. Değil mi?
Tamamen Anadolu'da yapılan çok özel bir çorbadır.
Ben sarımsak çorbasını
Nasıl yapıldığını size anlatıyorum. Ekmek vardır ya bizim köy ekmekleri.
Hı hı.
Onun içi alınır. Tamam mı? Yoğurt çorbasının içerisine sarımsak karıştırılır aslında. Ve o ekmekle birlikte fırına atılır, çıkartılır. Mustafa bir lezzeti vardır abi onun. Ve tamamen şifa. Sarımsak zaten biliyorsun.
tamam eyvallah.
Doğal antibiyotik ama bak böyle bir şey var.
Hayatımda ilk kez duyuyorum ve dinliyorum şu an.
Yok, bir gün sizi götüreyim.
Ki çorba kültürüm iyidir. Beyran çorbası falan diyeceksin zannettim ben.
O beyranı da çok severim.
Çok iyi.
Tam hasta çorbası.
Kadıköy'de itfaiyenin orada bir yer vardı biliyorsun.
Oğlum biz nasıl acıktık ya?
İtfaiyenin hemen karşısı.
Abi yesek mi ne yapsak ya?
Öyle bir şey mi yapsak?
Harbi çok acıktım ya.
Kadıköy'de çok iyi bir mekan var. Adını da hatırlamıyorum. İsim hafızam, bu aralar çok unutkanım.
Siz acıktınız sanırım.
İsim hafızam da kötü. Mekanın adını hatırlamadım da itfaiyenin tam orada. Köşede bir mekan.
Vallahi bilmiyorum.
Kadıköy'de mi?
Kadıköy.
Şeyden bahsediyorsunuz. Dürümcü emmi. Kapandı.
Kapandı mı?
Kapandı.
Kapandı kapandı gitti.
Evet, geçmiş olsun.
Çocukların arasında kriz çıkmış.
Ya neler var ya.
Yani.
Nereler kapandı?
Tabii.
Ya o kadar yani mesela şimdi Kübra'nın yaşı yetmez, genç izleyicilerimizin yaşı yetmez. Abi Panda Usta vardı mesela Beşiktaş'ta kahvaltıcı. Lanet bir amca. Ama böyle bir kaymak, böyle bir bal.
Ha hemen ooo ay evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Baba dehşet verir. Bilir misin Panda'yı?
Bir saniye, biz senin orada kahvaltı yaptık galiba.
Bilmez. Ettik. Aynen öyle.
Kanaldan çıktık, aşağı indik.
Aynen öyle.
Evet evet.
Aynen öyle. Sabah öf sıcak sütü veriyordu ya.
Süt çok güzeldi bir de. Sütü kutu sütü tabii önüne atıyordu, iyi sıyırmamışsın falan diye.
Amca bir de kızıyordu yani. Tabii önüne falan atıyor yani.
Bir de böyle azar işitiyordun, müthişti.
Müthiş ya.
Siz çok acıkmışsınız.
Vallahi ben çok acıktım.
Ben sizi buradan yemeğe göndereyim.
Ben yemeğe gidiyorum. Tamam.
Programı kapatalım. Haftaya konuşalım tekrar.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.